Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Bugün yine yayladayız. Bugün inşaat işi var yaylada. Dikildaş'tan Ahmet Ustam gelmiş. Şu an merdivende bir ayarsızlık vardı. Onu gidermeye çalışıyor. Bu merdivenin hatası ne Ahmet Ustam?
Bu merdivenin hatası yüksek yapılmış. Ayak atacak durum 50 santim, 40 santim pay yapmış. Biz de düşürüyoruz 27'ye.
27'ye düşürüyorsun. Şöyle merdiven paylarını standart hale getiriyorsun.
Rahat inip çıkmak için. Evet, düzene katıyoruz.
Şimdi merdiven yapıyorsun. Başka ne yapıyorsun?
Bak, her şey var. Taş kaplama, çeşme.
Ön tarafta çeşmeyi kaplamışsın. Şimdi onu da göstereceğiz.
Aynen.
Maşallah işçiliğine diyecek yok.
İstediğimiz her şeyi yaparız. Dekorasyon işi bizim işimiz. Ama haberleri var.
Ahmet Ustam çeşmenin bir kısmını kaplamış. Ustam ellerine sağlık. Gerçekten güzel olmuş.
Sağ ol, teşekkürler.
Şimdi bu üzerindeki kaplama ne taşı?
Bu kayrak taşı. O da değirmen taşı.
O siz hep doğallıkla.
Eski. Aynen. Hep tarihi işlerle uğraşıyoruz.
Aşağı tarafa ne yapacağız?
Aşağıya da bu yalağı bırakacağız, koyacağız. Bu da tarihi. Şöyle yerleştireceğiz. Yalağı bu.
Evet.
Onarımdan geçireceğiz. Elden geçireceğiz. Bu yalağı da buraya montalayacağız.
İnşallah şöyle bitmiş halinde göstereceğiz.
Yani Şuayb abimize ikinci bir çeşmeyi daha, üçüncü hatta dekorasyonunu yaptık.
Yaylanın güzellikleri de devam ediyor.
Yaylayı güzelleştiriyoruz. Daha da güzelleştireceğiz.
Ustamız yalağın yerini hazırlıyor. Tabandaki o gideri ayarlayacak. Ondan
Şu kumlarını al deyinle.
Evet, yalağımızın yeri hazır.
Şimdi ustamız yalağın koymadan önce tabanına bir seviye için beton atacak.
Harcını ayarlayın. Yani ne emeklerle işlem yapılıyor. Harcı şeyi bir taşı koymak için. İyi.
Şöyle bir taraftan da yalağın vince koyma hazırlıkları var.
Değil mi lan? Geldi tamam.
Zinciri tekli mi takacağız, çiftli mi?
Evet.
Tek yeter mi?
Yeter tabii ya, o şeyin bunu.
Yavaş, gel bakayım.
İyi iyi, gelme.
Tamam.
Tamam tamam.
Az ileri var bakayım. Şöyle bir destek yapalım üstüne.
Ya burada ne var ne var? Ama böyle şey değil. Tamam. Yok, destek yok mu? Ha, beraber tutalım da az yukarı yapalım. Aynen. Ama yapacak mı? Gel, gel. Bir sal bakayım.
Şimdi yalağın terazi işleri kaldı. Ustalar onunla uğraşıyor. Traktör 15 kişinin yapacağı işi tek başına yaptı.
100 lira değil.
Şimdi çay zamanı. Haydin buyurun semaverde çaya.
Haydi arkadaşlar.
Şu çeşmenin arka kısmı da güzel. Buraya da ustam, bu yalak ne işe yarayacak arkada?
Buyur.
Bu da mı akacak?
O da yalağını ya şuraya koyacağız.
Şuraya geçirecek bunu güzelce.
Abdest almaya. Birer yuvarla şeyde kenarlarına konulacak.
Evet. Yani şimdi ben çeşme olarak ilk defa çift taraflı bir kullanılır çeşme görüyorum.
Ha.
Arkadaşlar bu çeşmenin özelliği, beğenirsen bu yandan al abdesti, beğenirsen o yandan. Hangi yanını tercih edersin?
Evet.
İki yönlü yani.
Bizim Hacı abimizde yenilikler bitmez.
Evet.
Hele Ahmet Usta olduğu zaman.
Ha.
Abi çay hazır mı?
Oo.
Ulan o gün geldik işte pazar günü burada terledik.
Sen bu adama çay demle dedin mi tamam iş bitti.
Çaycıların kralı.
Günaydın ne olacaktı?
Kralı bu.
Yerli film. Şeye Perşembe günü değil mi?
Fikri'nin geldiğini dedim belli etti hemen semaveri yaktı.
Geldik son hastalandı. Ha buraya geldik son. Pazar günü getirdim ben bunu.
Çay demliyor ne güzel.
Evet.
Oh.
Abi.
Katıyor mu çayları?
Çayları katıyorum abi.
İneğin arka dokuz tarafını komple canavar çekmiş.
Değerli izleyicilerimiz, şu an yaylacılarımızın sohbeti canavar üzerine.
Yani asıl gibi koparmış. Hem kuyruk üzeri, kuyruğunda asılmış, kulaklarını şey
Bu sene canavar çok buzağlara, ineklere zarar veriyor. Onu anlatıyorlar şimdi.
Götürdüler mi o ineği?
Dün kamyon attı gitti. Bizim amcaoğlunun oğlu burada çoban. Burada bir şey vermişler mesela, fitre zekat neyse. Koyun, bir tek koyun.
Onu mu yiyor?
Gitmiş sürünün içinde onun bir koyununu canavar almış. Kayısılar ne güzel sürgün yapmış Mehmet.
Ulan şu yaylayı var ya, bu ev var ya, deverini arttırdı bak şu ev, bu yayla.
Şurada inekleri sağıyoruz ne güzel. Sağ abi dedi.
Onu sağıyorsun, çeşmeni dirildi verdi adam. Daha ne yapsın ya?
Çeşme güzel oldu. Bahçeyi sulayıyor.
Yıllarca dursa sen o sistemi kuramazsın.
Vurabilir mi ya? Mümkün mü?
Bak Karadepe'nin tepeye çıktı. Her tarafa çıkıyor bunun. Yeter ki bir patika olsun. Az gücü az da. Acımayacağım ben şuradan almışır giderim de. Yalnız dağılıverirse işte elimde. <laughs> Kırız olacak, kırız. He?
Aha, kullandığın aleti devamlı dikkat edeceksin.
Aynen. Dolduruyor.
Şimdi yemek zamanı. Şöyle yayla usulü pilav, salata, yoğurt. 3 çeşit yemeğimiz var. Ustam afiyet olsun.
Eyvallah, sağ ol.
Ahmet Usta şimdi yalağımıza şekil veriyor. Sabah gördüğünüz yalak şu an biraz daha düzenlenmiş. Etrafları tırpanlanmış. Şimdi de yalağın ortasına aşağıya gidere delik açıyor. Bu haliyle bile güzel daha ustam.
Yalak da bir kendine verdi la.
Şimdi çeşmemizin ikinci önündeki yalağını koyuyoruz. Arkasındaki daha doğrusu.
Öyle çatlak. İyi gibi. Hı?
Sabah o yandan akşam yüzü bu yandan.
Heh. Gölge güneşi takip edeyim dersem
Ustam şu an koymuş olduğu taşların arasını dez yapmıştı. Şu an onların temizliğini yapıyor. Evet ustam, bugünlük çeşmemizde çalışmamız sonlandı. Daha yapılacak işler var.
var. Evet, gerek.
İnşallah bittiği zaman da şöyle değerli izleyicilerimize tamamını en son halini göstereceğiz.
Evet. Aynen.
Ahmet ustam, şimdi çeşmenin yapılacak işleri bugünlük bitti.
Evet. Evet.
Merdivenin yanına geldik. Gördüğünüz gibi değerli izleyicilerimiz, merdivenimiz de bitti. Hemen yanına merdivenin ne yapıyoruz?
Yuvaktan masa yap.
Yuvak ağacından direk, değirmen taşından da sehpa, doğal taştan bir sehpa yapacağız inşallah şöyle.
Ha?
Ahmet Ustam ona uğraşıyor.
Koyuyor.
Değerli izleyicilerimiz, şu an bugünlük işin sonuna geldik. Ustam sehpamızı da yerine yerleştirdi. Ustam ellerine sağlık. Gerçekten bugün dolu dolu bir gün geçti. Çeşme, merdiven, sehpa.
Bayağı iş yaptık.
Evet değerli izleyicilerimiz, izlediğiniz için teşekkür eder. Hepinize hayırlı günler dileriz, hayırlı vakitler dileriz.